Merhaba arkadaşlar, bugün size klavye ile ve klavyeniz olmadan nasıl semboller ve işaretler yapabiliriz onlara bakacağız. Ya aslında sembol ve işaret olarak şöyle açmak istiyorum. Dolar işareti, euro işareti veya mesela bir smile işareti veya başka işaretler gibi. Ama ben size öncelikle matematik sembollerinden de bahsetmek istiyorum. Klavye tuşlarını kullanarak bazı matematik sembollerini ve bunun gibi klavyenizin direkt yazamadığı işaretleri anlatacağım. İlk olarak klavyenizde bazı işaretleri, sembolleri de kolayca yazabilirsiniz. Örneğin alt tuşuna basarak 0176 yani 0176 girdiğinizde derece işaretini yapmış olur. Ya da yine alt tuşuna basarak 0169 yani 0169 girdiğinizde de yine aynı şey olacaktır. Gördüğünüz gibi derece işareti. Ve yine bu matematik sembollerinden bahsetmek istiyorum. Alt tuşuna basarak 0179 yazarsanız bu sefer küp işareti elde etmiş olursunuz. 2 üzeri 3 gibi. Buraya ben o şekilde yazdım. Ben size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Windows 10 kullanıyorsanız eğer, yani bilgisayarınızda Windows 10 kuruluysa sol alt köşede arama butonuna karakter eşlem yazarsanız istediğiniz işareti buradan da kullanabilirsiniz. Aslında bu klavyeniz olmadığı durumlarda öne çıkıyor. Ve buradan birçok işaret yapabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi Arap işaretleri bile var. Dolar, euro, yüzde ve işte yani aklınıza gelebilecek bir sürü işaret, işte her şey var. Bunlar bayağı bizim hani kullanabileceğimiz veya kullanmadığımız bile bir sürü işaretler var. Sizin işinize yarayacağını düşünüyorum. Evet, bu bir masaüstü uygulamasıdır arkadaşlar. Buradan kopyalayıp işte kopyalanan karakterler diyor. Bakın orada gördüğünüz gibi çift tıklayıp istediğiniz şeye çift tıklıyorsunuz ve kopyalıyorsunuz köşede. Sonra götürdüğünüz zaman yazabiliyorsunuz. Bunlar çok hani kolay. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş kalın, hoşça kalın.